Bu background'lar mı?
Evet. Bu background'la, çünkü zamanımız kalmadı.
Peki. Olsun.
Background işini çözemedik. Herkes için söyleyelim. Photobooth background efektleri kaldırmış arkadaşlar. Artık oradan çekemiyoruz. Dolayısıyla kötü bir açı ile, kötü bir ses düzeniyle podcast'imize hoş geldiniz. Acil anlatmamız gereken birkaç konsept var.
Elimizdeki olanaklarla bu kadar.
Olanaklarla. Ben Q.
Ben David.
Hoş geldiniz. Şimdi biz dün konsere gittik. Konserde pozitif travma yaşadık ve bu pozitif travmanın ne olduğunu öncelikle bir podcast'te sizinle paylaşalım dedik ki siz de bu pozitif travmalarınızı kendi hayatınıza bilerek isteyerek sokun. İki tane kaçırmış olan arkadaşımıza buradan üzüntülerimizi iletiyoruz. Gökhan ve Uygar. Bizi dinlemeyi hala öğrenemedikleri için, gelmeleri gereken eventlere gelmeyip, piyasa kovaladıkları için ve bütün şehir orada ama abi ya şeklindeki inançlarının arkasından gittikleri için yanlış eventlere gidip doğru eventleri kaçıran bu ikili için bir dakikalık saygı duruşu. Offside. Röyksopp'a gittik. Röyksopp 7 sene sonra ilk defa Amerika'ya geldi. Zaten eşek gibi yazıyordu biletin alma sayfasında. Bunu çok takmadılar. Çünkü 7 sene önce de gitmemiştiler.
7 sene sonra ilk kez.
<laughs> O yüzden gelmediler ve biz son derece videolarla ne kadar anlatsak da size yeterince geçmeyen konserden çıktıktan sonra eve gelene kadar, eve geldikten sonra 2 saat daha, sabah uyandığımızda ilk iş hala bu konseri konuşuyorduk.
Şu an hala konuşuyoruz mesela.
Şu an hala konuşuyoruz. Üstüne podcast yapacak kadar beğendik, konuşuyoruz.
Mesela. Beğendik.
Beğendik. Böyle bir şey de pozitif travmadır.
Beğendik.
Bu kadar etkilediği için ileride çocuklarımıza da o Röyksopp konseri var diye diyeceğiz. Başka günler karşılaştığımızda, göz göze geldiğimizde David'le birbirimize bakıp Röyksopp'u hatırlıyor musun diyeceğiz. Çokça hayatımızda. <laughs>
Bunun da muhabbetini yaptık hatırlıyorsan.
Evet.
Hani
Abi falan. Yani artık başka bir çok iyi skalası var bazı insanların kafasında. İnsanların kafasındaki çok iyi skalalarının birbirinden farklı olması sebebinden dolayı bazen bu çok iyi olacak dediğinde karşı taraf onun ne kadar iyi olacağını envisager, bu Fransızca oldu, edemiyor.
göreceli çünkü.
Evet. Dolayısıyla evet eğlenmişsiniz belli falan gibi hiçbir şekilde eğlence level'ımızı anlamamış olan mesajlar aldık sabahına.
Hani güzel geçti ama mesela.
Ama mesela geçen hafta sırf sabah 6'da uyuduk diye daha çok şey kaçırdık sandılar. Niye? Geç uyumuşsunuz demek ki çok iyiydi. Halbuki onunla alakası yok. Partilemenin ve bir deneyim yaşamanın farkını bu arkadaşlarımızın anlayamadığını düşünüyoruz. Buradan onları herkesin içinde eleştiriyoruz ve açıklarını yüzlerine vuruyoruz.
Pa, pa,
Evet. Bu akşam da Veval'e gideceğiz. Bir de Warfield'la ilgili konserin yapıldığı mekanla ilgili bazı yorumlar yapacağız. Öncelikle San Francisco'nun en kasıntı event venue'su kesinlikle. Dolayısıyla tatsız ve devamlı bize müdahale ettiler.
Kesinlikle. Şurada oturma.
Evet, yani oturduğumuz yer merdiven, ortaya oturma, işte 2 santim yana kay, şimdi oldu falan. O zaman da olmamış olan şey.
Bilekliğini göster. Hayır diğerini. Sağ el, sol el.
Sol el, evet, bu sağdaki solda olmalıydı falan.
Bir sürü şey. Aynen.
Böyle saçma sapan, çok takıntılı.
Bir sürü bir sürü öyle.
Ya da işte burayı boş bırak, buradan yürüyecekler ama kimse yürümüyor. Kötü bir mekan. Warfield'da bir tek Placebo için gitmiştim ondan öncesinde ve orada onlarla çok travmatik, bu sefer negatif travma bir konser experience yaşamıştım. Çünkü bir tek ben 140 dolara bilet aldıktan sonra Göksu'ya hadi kıyak olsun diye ona da bir tam böyle 3-5 saat öncesinde bir 70'e Ticketswap'ten bitmişti çünkü biletler. Ona da aldıktan sonra bir saat kala yanımızdaki diğer insanlara hadi siz de gelin dediğimiz noktada 20 dolara kadar inmişti biletler.
Uuu.
140'a bir tek ben gittim. Yanımdaki herkes 20'ye gitti. O kadar sevmemelerine rağmen. Ve dolayısıyla o kadar benim kadar üzülmediler. Ben ayağımda fan dövmesi var Placebo'nun. Çok hazır gittim. Ondan sonra ilk 7 şarkıyı falan bilmiyorduk. Hepsi yeni albümden. Kimse bilmiyordu. İnanılmaz karışık bir kitle, genci, yaşlısı falan. Hiç kimse dans etmiyor ve eğlenmiyor çünkü kimse bilmiyor.
Üf.
Ondan sonra 7-8 şarkıdan sonra neredeyse birinci yani yarısı konserin geçtikten sonra şimdi We Go Way Back deyip çok eski bir şey çalacağız dedikten sonra eskiden de zaten hiç beğenilmemiş ve sevilmemiş olan bir eski şarkı çaldı. Ondan sonra tekrar yenilere döndü.
Troll ya da cenaze.
Çok kötüydü. Adam bir kere mutsuz, hiçbir şekilde hissetmedi söylediği şarkıları. Eskiden Muse'la eşit olan ve headliner olarak Rock'n'Coke'da 2005'te hiç unutmayız. Placebo ve Muse farklı günlerde aynı headliner pozisyonda çıkmışlardı. Şu an Muse'un böyle stadyumlarda konser verirken Placebo'nun öncelikle o kötü Warfield'da kalmış olması, sonra orayı dolduramamış olması, doldurduk kitleyi de üstüne üstlük eğlendirememiş olması bir konseri daha ne kadar kötü olabilir diye düşündürttü. Ben ertesi gün ayağımdaki dövmeyi falan sildireceğim diye çıktım.
Ya ben bile gitmedim mesela o konsere. Yoktum.
<laughs> Olsan da ve çok üzülürdün gitseydin.
Olsam da
Çünkü
o halleri değil mi görmek?
o hallerini görmek. Brian Molko'nun çok yakışıklı olan eski fotoğraflarını Google'dan açıp yanımdakilere vallahi bu adam yakışıklıydı diye göstermek zorunda kaldım.
Bu adam buydu.
Evet.
Bıyık bırakmış, saçları böyle upuzun, yıkanmamış gibi böyle bir haftadır. Zaten sesi böyle kim çaldırıyor beni şu an falan gibi. Adam çok mutsuzdu. Menajeri zorla konsere, tura çıkmanız gerekiyor, turneye diye zorlamış gibi gözüküyordu. Göksu hemfikir. Ondan sonra hem adama çok üzüldüm. Hem adamın hakikaten yani Fallen Star izliyoruz şu anda diye. Hem yanımda bu benim favorite band'im dedikten sonra götürdüğüm insanlara açıklama yapamadım. Benle ilgili görüşlerini toparlayamadım yani. Bu mu favorite band'im falan.
Bu mudur?
Hani o kadar seni de Queen dedik, Goddess dedik, neye getirdi falan diye. Orada da bir karizmamız çizildi. Onun haricinde de sonra dedim ki benimle aynı düşünenler var mı acaba? Ertesi gün, 2 gün sonra falan çıkan makalelere bakıyorum. Biri resmen para verilmiş gibi. Tam da bunu böyle yazma sakın demişler. Yaşanılan deneyimi 180 derece ters anlatıyor. Herkes çok eğlendi.
360.
360.
<laughs>
Hala onu yanlış yazanlar. Ondan sonra çok eğlendiler. Placebo beklenenlerin bir tık bile altını vermedi. 7'den 70'e bir kitle vardı. Herkes coştu. Eski fanları hiç hayal kırıklığına uğramadı diye bir makale okudu bu gözler.
Yalan. Nasıl bir yalan?
<laughs> Ondan sonra olanın tam tersi ve paralı kalemler var hakikaten.
Paralı kalemler.
Bak o adamı şimdi bulsam yani derim bu direkt paralı yazıcı. Şeyde de dur bir dakika. Bir yere bakıyoruz ama nereye <laughs> bakıyoruz şu an? Şuraya bakıyoruz. Hayır, başka bir şey. Ha, kamerayı fotoğraf çekmek yasaktı konserde.
Ha, ama zaten Warfield'de her şey yasak ki.
Böyle bir Warfield diye mi yoksa Placebo çok kötü olduğunu biliyor. Çünkü bu performans üzerinde dediler. Dün mesela hiç kimse gelip kameramıza bir şey demedi.
Evet.
Orada bayağı arkamdan security geldi. Telefonu indirtti.
Yalnız fotoğraf çekmiyoruz.
Çekemiyoruz lütfen.
<laughs> Lütfen.
Bu artist sıçmış. Öyle bir ortam. Demek ki ben şöyle düşündüm. Kendileri de çok kötü müzik yaptıklarının farkındalar. Yeni hiçbir şey yapamadıklarının. Dolayısıyla bunun record'unu istemediler. Üstüne de bambaşka bir şey gerçekleştirmiş gibi yazı yazdırdılar.
No evidence.
Evet. Peki bu güzel PR'la bir sonraki turnede hangi kitleyi kandıracaklar? Bunu bilmeyen diğer şehirler gitmeye devam edip disappointed olmaya devam edecek. Dolayısıyla Placebo'dan sonra Röyksopp'u daha iyi bir koşulda orada izlemek tiyatroda iyi geldi açıkçası. Onun dışında dansçılar kullanmış olmaları, görsele önem vermeleri.
Hı hı.
Ya bu insanlar video çekiyor. Ne yapalım? Afterlife gibi yapmayalım. Arkaya sadece bir şey döşemeyelim. Britney Spears. Ay çok ses geliyor. O açıdan bence onlar hep mi dansçılarıyla çıkıyorlardı? Bak hatırlamıyorum. Ben onları Bilgi'de izledim gibi hatırlıyorum. Büyük ihtimalle bu arada.
Ki bu arada dünün de muhabbeti buydu. Sadece bir müzik performansı olmayıp Dansçısıyla, ışığıyla, performansıyla, şarkı seçimiyle, sıralamasıyla bir yolculuktu yani.
Sıralama.
Sonlara doğru tekno yapmaları kesinlikle.
Tam istediğimiz yolculuk. Sonda çok serte bağladı. Orada şunu hissettiriyor. Ha, böyle istiyorsanız böyle de çalabiliriz gibi.
Yaparız.
Koy Berlin'e, Berghain'a, o da uyar.
İskandinav Reis. <laughs>
Çok sertleştirerek bitirdiler. Ve böyle hani hala bununla bile dans eden kitle çünkü biraz azaldı orada. Yarısı olmasa da bir dörtte biri çıktı herhalde. Dörtte biri çıktıktan sonra bir teknolojiler bir kaldı.
Bir kitle de böyle bir şoka uğradı. Ne oluyoruz hani nereye geldik biz de böyle birbirine bakıyorlardı.
Evet. Çok yaşlı olanlar. O kadın. Bir tane kadın, o şarkıyı biz bilmiyorduk mesela. Meğersem en hit şarkı oymuş herhalde. Kadın kendini paralayarak istek parça yapmak için.
Pardon, şuraya bir bağırabilir miyim diye.
Şuradan bağıracağım, duymuyorlar diyor.
Şuradan bağıracağım.
<laughs> Bu parçayı çalmaları lazım diye.
Bir bağırıp çıkacağım ben diye.
Bunu çok titrettim bu arada. Stabilizer atmam lazım. Var ama efektlerimde.
Var. Efektli.
Premiere'de düzelteceğim. O kadın, bir tane başka bir yine yaşlı kadın. Sadece öne geçip duruyor ama böyle hani neredeyse sana yaslanıyor. Çekmeye başlıyor. Hiç kımıldamıyor. Ne zaman bitirirse teyze o zaman dans etmeye devam edebiliyorsun.
Evet.
Bir öyle azıcık haddini aşan mı diyelim artık.
O teyze ama
Dansçının annesi herhalde dedim ya. Hakikaten
bir loop'a bağladı böyle. İki şarkıda bir geliyordu böyle bir.
görev gibi bir de yani. Nerede yayınlayacağım teyze diye içimden merak ediyorum. Hani diyor, içim şey demek geldi. Bak yemin ediyorum şurama şey geldi. En azından bir yerde paylaş.
En azından.
Hani çekip eve gitme. Bu kadar profesyonel eventin videograförü sen misin gibi takıldın. Bari evine git, editle ve bunu kullan diye içimden geçirdim. Kadına bir şey demedim tabii. Onun dışında iki şey daha. Bir, eski sevgilimi gördük. Oraya geleceğim. İki, unutmadan önce bizle şey bitirdiler. Kalabalıkla bir bağlantı kurmuş olarak bitirdiler konseri ki bu da yapılmayan bir şey. Önce dansçılar. Bir kere kesinlikle çok iletişim üzerine kuruluydu dans. Dolayısıyla gelip gelip bizimle göz göze, zaman zaman bize işaret ederek, zaman üçü hep ayrı yerlerden kitleye bir şekilde hakimiyet zaman içerisinde kurdular. Yani o journey'nin içerisinde biz önce dansçıları tanıdık. Ondan sonra dansçılarla beraber bir enerjiye çıktık. Onların bize vermek istediği enerjiye çıktık. Bir tanesi weirdness vermek istedi. O kadına hasta olduk, sarışın dansçıya bayıldık, awkwardlığına.
Onun enerjisi deli.
Deli, tam bir deli ve bütün şeyi alan bir deli yani, crowd'u.
Kesin.
O diğerlerini de tabii ki aralarındaki şey ve devamlı gidip arkaya mesela çalarken Röyksopp'a da iki erkek onlar. Onların yanına gidip dansçılar, onlarla interaction, dönüp sonra seyirciyle interaction falan. En sonuna doğru da tekno kısmına geçtikten sonra son iki parçada Bu sefer çalanlardan bir tanesi de gelip bizle el sıkışmalar, evet.
El uzattı, kucaklaştı. Tabii.
Kolektif bir kapanış yaşandı. Bise gerek kalmadı. Hadi çalmayı bırakıyoruz, ayağı yapıp önce içeriye gidip sonra geri gelmek zorunda kalmadılar alkışlarla. Sahnedeyken durdurdular, teşekkür ettiler. Çok alkış aldıkları için kaldıkları yerden devam ettiler. Böyle gir çık oyunu yapılmadı.
Evet.
Ve kitle de buna gerek duymadı. Yani biz daha çok sevinmedik. Girip çıkmaları kadar sevindik sadece devam ettikleri için. Bir 2 ila 3 kere bitti mi derken devam ettiler. O yüzden 2 kere 3 kere bunu yaptıkları için gerçekten bittiğinde herkes gerçekten bitmesine hazırlıklıydı.
Evet. Okeylerdi yani.
Okeylerdi. Gittikten sonra geri çağırmayacağımızın farkındaydık. Öyle bis oyunları olmadı. Ben o kısmı sevdim. Satisfied bir şekildeydik. Erken bitti hissetmedik.
Doymuş.
Doyurdular.
Doyurdular. Sağ olsunlar.
Bu çok rare bir achievement. Gerçekten başarı olarak ve yılların sanatçısı diyebiliriz artık gerçekten. Yani liseden beri biliyorsam 20 yılın Röyksopp'ları, bir de bakıyorsun adamlar genç duruyor. Abi kaç yaşındaydınız piyasaya çıktığınızda? Ben devamlı onu düşünüyorum.
Aynen.
Şey de gençti, UNKLE da gençti. UNKLE'ın solundaki çocuk hele çok gençti.
Evet.
UNKLE da çok eski biliyoruz. Yani bu insan, evet, o zaman 18-20'de bunlar zaten ortalıktaydı gibi geliyor.
Onlar da iyiydi. Öyle.
UNKLE da çok iyiydi. UNKLE Journey'i oturtamamıştı bence. Hadi eğri oturalım, doğru konuşalım. Parçaları doğru sırayla yapmadılar. Yaptılarsa da o kadar farklı janralarda üretim vermişler ki tutmadı birbirini bence. Yani Gökhan dedi süper. Yani hepsi kendi başına dinlenilebilir ama bence böyle o ivmeyi tam yakalamadık.
Evet, ivmeli bir journey yoktu.
Evet.
Orada UNKLE'da sanki daha çok hani parçaları yaptık, katalog bu. Pat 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 arka arkaya dizdik ti.
Evet.
Burada bir journey'di başından sonuna kadar.
Evet. Orada bir en sonda mesela benim en sevdiğim çıktı. Ya bu arada biz de farkındayız bu en iyisi gibi. Onu en sona atmıştı falan böyle.
Aynen. Kapanış bununla falan.
Bununkinde bir bilmediğim şeyler geldi. Bildiklerimin, çok fazla bildiğimin yanında.
Bir de kendilerini remix ettiler.
Evet, ha.
Heh.
Evet.
Evet, o çok iyiydi.
Evet. Evet.
Ya sanki böyle şey, tek şarkı halinde hani kopuk kopuk değildi. Hani
Kendi parçalarını alıp set yapmışlar.
evet, aynen öyle.
Remixleyerek.
Aynen öyle.
Harika bir deneyim. Ki bunu da kimseye bırakmayız.
Harikaydı.
Onu da biz remixleriz.
Ya o, zaten o yüzden galiba mesela video çektin mi aynı şeyi veremiyorsun. Çünkü seyrettiğin zaman baştan sona Bütün bir hikayeyken burada hani ha ne güzel işte tamam dansçı vardı. Hop hop iki hareket yaptı. İki parça dinlediler. Tamam hani bu zannediyor insanlar.
Evet. Performansın kalitesi ve muazzamlığı ve ince işlenmişliği geçmiyor.
Detaycılığı. Aynen yok.
Onu gitmeden geçirmenin hiçbir imkanı yok. Belki teyzenin Instagram'ında full versiyonunu bulabiliriz.
<laughs>
<laughs> Teyzeyi bulabiliriz.
Teyzeyi bulabilirsek.
İki teyze, okey. Şu eski sevgilimle de işte karşılaştık. Tam çocukla ilgili dedikodu yapıyorduk. Sağa bir döndüm. David tuvalete gitti. Benim deli.
Hemen orada.
Evet orada. Aşırı işte olgunluğumla tabii böyle 40 yıllık kankaymışız gibi benim selamlaşmamla çocuk mindfuck olup böyle gözleri, ya o gözleri gerçek. Ben de David senin de görmüş olmana sevindim. Bir tek ben mi görüyorum diyordum.
Yok tam karşısındaydım. O biraz konuştukça çocuk böyle bir çıldırdı yani. Gözler gidiyor yani.
Göz bebeği içine falan kaçıyordu.
Uzaklaşıyor. Geri adım falan atıyor çocuk.
<laughs> Sakin ol, arkadaş olabiliriz.
Böyle bir kim bu falan.
Korkma.
Isırmıyorum.
Çok komik. Onunla ilgili çünkü film çekeceğim için o filmden de çok freak out o belli. Kork demişler çocuğa çekeceği şeyden. Ya dedim korkma çok ama yani hani ben de olsam onu konuştuk sonra eve gelip biri şey dese, bu arada filmini yazdım senin. Çekiyorum hani hazır mısın falan. Sen de boktan bir karakter olsan aslında empati yapalım.
Yani
Bayağı gerilirsin yani, exposed olacağım.
bir tedirgin olursun yani.
<laughs> Ama
Bir saniye dersin yani. Peki şey İsveçli arkadaşından daha çok İsveççe konuşabilmen.
<laughs> evet, çocuk geldi bir tane yanımıza, selamlaştılar bunlar falan. İşte ben diyor aslında İsveçliyim falan. E dedim çok severim ben dilinizi. Ben dedi konuşamıyorum. Aa nasıl ya dedim. Ben daha mı çok konuşabiliyorum yani falan. Orada yine benimki böyle bu nasıl İsveççe konuşuyor falan.
O gene gözler falan böyle bir
<laughs> Ondan sonra yanındaki arkadaşları onu aramaya gelmeyince bizle devam etmek zorunda kaldı kısa bir süreliğine. Ondan sonra oradan telefonuna bakarak bay bay bile diyemeden yine.
yok.
Ya yine çok klasik ya, çocuk gidiyorum falan diyemiyor. Çok Allah kolaylık <laughs> versin ya gerçekten. Kayboldu. Ben de oradan bir kuş bakışı yaptım. Dedim David şu en önde. Arada boşluk görüyorum. Hemen orayı doldurmamız lazım.
O gecenin hareketi oydu zaten ama hani tam karşısında tak dedin sen gittik karşısında yoksa evet izleyemeyecektik.
Ya hoparlörün arkasından izleyecektik. İzleyemeyecektik. Çok kötü. Orada durmamamız gerekiyordu. Gelin orada dans ederiz dediği yerde kör nokta çıktı ya.
Bok gibi bir yer. Evet ya.
<laughs> Aa, neden acaba orada yer var?
Boğuk boğuk arkadan bir sesler geliyordu yani. Boğuk boğuk.
Çok kötüydü. Ondan sonra overall harika bir deneyim. Gerçekten. Gerçekten. Ne yapıyorsun? Tizlerimizi mi kısıyorsun?
Evet tizleri kısalım şuradan. Basları yükselt.
Podcast'ı mixliyor. Dışarıdan şehir sounds mix. Böyle bir deneyim. Bugünden sonra Veval'e gidip cumartesi All Day I Dream, pazar günü de Folsom Street Affair'de BDSM derilerimizi çekip sokakta yürüyeceğiz. Komünitemiz için. Annemin de dediği gibi aykırılar toplanınca normalize oluyormuş orası. Onların normali o oluyor. Burası aykırılar ülkesi şehriymiş ama normalizeymişiz kendi içimizde.
Çok normal.
O zaman siz gelmeyin. Şimdi de siz aykırısınız. Hadi gelin bakalım burada survive edin. Ben gerçek kafası açık olmayan da gelsin. Hadi bakalım San Francisco'da biz sizi dışlayacağız.
Hakikaten kim aykırı kime göre neye göre?
Neye göre? <laughs> O zaman siz gelin, şimdi buranın aykırısı da sıra bende. Ben dışlayacağım sizi. Bu ne ya? Normal insan gelmiş.
<laughs>
<laughs> Öyle. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için. Her güzel pozitif travmadan sonra artık bu travmalarımızı sizinle paylaşacağız. Paylaştıkça büyüyeceğiz. San Francisco'dan sevgiler. Bay bay.